Bugün sizlerle birlikte ve Miraç'la birlikte Ayman yetmiş altı sekiz yüz elli iki ile birlikte, o Miraç arkadaşlar. Bugün arkadaşımla yani Squid Game birinci sezonunu oynayacağız. Evet, değil mi Miraç?
Evet.
Şu anda elli sekiz bir dakika kaldı arkadaşlar. Bak, şu takas ne? Takas. Ha yok, hayır. O şu sunucu işini almak istemiyorum.
Zıplayan benim bu arada.
Evet. Ayman zaten analar kanka şimdiden. Ayman yetmiş altı sekiz yüz.
Saçlarımız aynı mı?
Aynen. Kanka kaç numarasın sen? Bakalım. Aa beni attı. Bir dakika, nereye attı?
Hadi hızlı ol gidelim. Ben yüz numarayım.
Sen yüz müsün? Bir, bakayım. Kanka ben şey numarayım, bir dakika bakayım. üç yüz, üç yüz elli sekiz.
Anladım.
Türk var mı? Ben. Bir dakika ben. Ben. Ben Türk'üm. Türk var mı? Ben. Ben Türk'üm evet. Biri Türk var mı diye soruyor bir abimiz. Ve beş, dört, üç, iki, bir. Bir saniye ve teleporting. Işınlanıyoruz kardeşim. Bu arada kardeşim değil. Miraç. Neyse. Ve girdik. Giriyoruz oyuna. Ben girdim. Ayman sen girdin mi?
Sen de girdin.
Kanka ben neyim? Bir dakika ben neyim? Bakayım bakayım. Hadi.
Hadi muhafız.
Muhafız, muhafız, muhafız.
Muhafız oyuncu çıktı.
Muhafız. Öncü çıktı bana. Öncü.
Ben,
Öncü. Kral çıktı arkadaşlar. Başkan çıktı bana. Ben başkanım. Ben başkanım ben.
ben de ben de oyuncuyum.
Ha ben başkanım.
Damacana go.
Ben başkanım bak.
Sen bir damacana go.
Ben başkanım.
Sen başkan olsan da biraz döveyim.
Ben seni bir şey söyleyeceğim. Ben seni vurmayacağım. Arkadaşımı vurmayın.
Gitme lan beni.
Al lan. Al lan. Kanka itince öldürmüyorlar, merak etme. Tamam mı? Öldürmüyorlar. Gerçekten öldürmüyorlar. Öldürmüyorlar bak. Merak etme.
Yapma.
Vururum bak. Patronun mu herkesin? Lan hayır öleceksin. Aa ölmedin. Kanka seni hadi. Sonunda bekliyorum. Yapabilirsin Aymancığım. Aymancığım yapabilirsin. Ah ah. Hayır. Vurmayın.
Ben kırmızı ışıkta geçtim.
Ben vurdum. Ben vurdum arkadaşlar. Miraç öldü.
Ar-
Seni izliyorum Damacana Go.
Hani beni izle. İkimiz de oyuncu olarak ya. Böyle sarmıyordu. Öyle ol sarmadığı için ikimiz de oyuncu olarak girmek istedik.
Ben muhafız olmak.
Yani. Ben oyuncu. Kanka muhafız olunca güzel olmaz ya kanka. Gerçekten.
Oyuncu olmak istiyorum.
Kanka ben elli kere falan muhafız oldum. Ha, oyuncu olarak ki doğru düzgün oyunu oynayak.
Nereye gidelim? İkinci sezon mu?
Birinci sezon. Kanka çünkü birinci sezonda daha güzel oyunlar var. Ay çıktım. Sadece ikimiz varız.
Evet.
Aa bir tane kız geliyor. Ay gelmiyor.
Bilgisizlik çekmek bitirdi.
Aa Lina geliyor. Lina geliyor. Gel. Gel Lina gel. Gel Lina. Herkes gelin buraya. Gelin evet gelin. Aferin size. Gelin hadi buraya gelin. Anam ay on bakta kaldı. Gelin. Hadi. Gelsene. Bir daha geldi. Ama arkadaşlar daha demin patron olmam inanılmazdı. Ben hiç oyuncu olmadım arkadaşlar. Bu arada kanka ben hiç oyuncu olmadım bu arada.
Gelin.
Gelin hadi ay. Bir dakika hayır. Hadi girdim.
Gelin.
Ve arkadaşlar oyuna başladık. Birinci sezona. Ben neyim ben, ben neyim merak ediyorum. Neyim? O, oyuncu olacağım. Oyuncu. Oyuncu olmak istiyorum.
Ben de oyuncu oldum.
Oyuncuyum. Yes yes be.
Ben de oyuncuyum.
Yes be. Evet oyuncuyuz. Kanka. Çak bana. Çak bir. Pat.
Tamam dur. Dur çakayım. Gel gel.
Pat. Ve evet tek muhafız bu arkadaşlar. Diğer tarafa uğraşmayı başaracağız. Kanka itme beni.
Sen de beni itmiştin.
Ben özür dilerim ama. Ama oyuncuydun. Özür dilerim. Hadi ilk turdan ölmek istemiyorum. Lütfen. Lütfen. Hadi. Ölmedin mi lan?
Yok.
Öldüğün zaman söyle bak. Ölme de yani. <clears throat> Hadi hadi. <clears throat> Hadi. Hadi. Ve yes, kimi öldürdüler? Miraç.
Hı.
Öldün mü?
Evet.
Ya niye ölüyorsun ya?
İttirdiler.
Ya kardeşim ya. İttirince neden ölüyorsun yani?
Evet, burada hayatta kalacağım. Oğlum ben zaten... Kanka nerede doğdum? Beni bana baksana.
Hı.
Beni izlesene. Zaten bitirmem gereken, gel, gelmem gereken yerde doğdum.
Nerede?
Yani, yani şey gitmem gereken yerde doğdum bu arada. Ama ben şuraya gideceğim bir dakika.
Neredesin? Ben zıplıyorum.
Sen neredesin ki?
Ben sen oyunun içinde misin?
Ben evet ben oyun oyunu oynuyorum. Sen öldün ya. Hadi. Hadi hayır.
İstersen öl. Ben birinci sözü sezondayım. Bir sürü kişi var.
Hayır bir dakika, ben burada ölmek istemiyorum. Evet ve yaptım. Hayır. Evet. Yes.
Son kırk altı saniye.
Kanka ben de kırk iki saniye. Hadi.
Oyunu artık bir gel. Burada, burada çok kalabalık.
Hadi. Ve yes ve evet arkadaşlar.
yirmi bir saniye kaldı.
Yaptık evet arkadaşlar. Yaptık, sonunda yaptık. Güzel. Yeni etiket ne?
on üç saniye kaldı.
Etiket ne?
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, adamı uçurdum.
Başlıyoruz.
Ne? Nasıl öldüm ben?
Artık, artık gelemezsin. Biz on.
Ve devam ediyorum arkadaşlar. Nasıl öldüm anlamadım. Arkadaşlar son on saniye. yedi, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ben kaç numarayım? iki yüz otuz, iki yüz otuz dört. Hayır, gir. Ne? Ne oldu? Ha tamam. Korktum birden. Neyse. Heh, girdim arkadaşlar. Gitmek var hala burada. Girdim mi? Aa, ne olacağım? Bekçi veya oyuncu. Muhafız veya oyuncu. Muhafız veya veya oyuncu. Muhafız oldum arkadaşlar. Ben çok muhafız oluyordum. Daha demin oyuncu olmuştum. Daha demin oyuncuydum. Şimdi muhafızım arkadaşlar. Diyorum ki böyle böyle şöyle şöyle diyorum. Bu kırmızı ışık yeşil ışık diyorum. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın diyorum.
Miraç.
Hı.
İkimiz de muhafız, ma muhafızız he.
Evet.
Durun durun kızlar. Ah! Hayır. Ölmesi lazım. Güzel. Öldürdü şükür. Kırmızı ışık kim durmadı? Herkes durdu. Güzel. Hadi. Hadi. Biri şu vurdu. Ha, tamam. O öncüymüş. Öncü. Abi şu zıpladı. Aa zıpladı ama o. Şu değildi. Abi kimse vurmuyor. Şu şu. Ah vurdu. Tamam. Kim kim kim? Ne diyorsun sen? Ne bakayım? Kanka görüşürüz.
Muhafız ben, beni öldürdü.
Öyle bir şey olamaz bu arada.
Muhaf
Öncü. Öncü öldürmüştür seni.
Neden?
Öncü seni öldürebiliyor.
Neden öldürdü?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Canı istemiştir. Öncü seni öldürebiliyor çünkü.
Sen hala video mu çekiyorsun?
Aynen. Ve arkadaşlar burada hayatta kal kalmamız lazım. Ee, abicim kalmak için. Arkadaşlar benim de kalmam lazım bu arada. Muhafız falan yani öncü falan sayılmıyor. Ha, öncü arkadaşlar bu arada öncü burada durabilir ama muhafızla oyuncu mesela burada hayatta kalması lazım. Burada durması lazım. Ama öncünün gerek yok. Öncü yerde durursa olur. Ve arkadaşlar ben zaten kaldığım yerde çıktım. Şimdi süre dolmasını bekleyeceğim. Ve arkadaşlar süre doldu ve giriyoruz. Arkadaşlar bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Din- dinlenme vakti geldi diyorum. Ve diğer oyuncular ile ittifak kurmanızı tavsiye edilir. İyi geceler, tatlı rüyalar diyorum ve bir şeyi bilmiyorlar. Şimdi onlara söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, söyleyeceğim. Oh, söylemeyi unuttum. İşte bu arkadaşlar. Koruma için beyzbol sopalarını alırsınız. O zaman en güçlü olan gece hayatta kalsın. Uyutmuyorlar da. Arkadaşlar zaten biz burada kalsak olur. Gidip burada kalmasak. Öncü niye orada duruyor mal? Öleceksin şimdi. Niye orada duruyorsun? Öleceksin. Aa, öncünün elinde tüfek yok. Öldüremiyor beni. Ee, heh, öldürmüyor iyi öncü. Öldürme beni. <laughs> Tamam, öldürmüyor öncü. Güzel arkadaşlar. Şimdi herkesin birbirini öldürmesini bekleyeceğiz. Birbirinizi yiyin. Öldürün birbirinizi. Gelin buraya. Yiyin birbirinizi. Öldürün.
Ben oyunların içine karışsam böyle. Lütfen. Aa gelmeyin lan. Beni falan öldürürsünüz şimdi. Lan ne oluyor ya? Ya arkadaşlar. Kimse herkes öldü ya. Hala hala buradayız. üç iki bir. Hadi artık oyun bitsin hadi. Hadi hadi. Hadi hadi değil mi? Değil mi? Oğlum sekiz yedi altı beş dört üç iki bir diye say sayıp sayıp duruyor ya. Ya bıktım artık. Ya arkadaşlar kimse kalmadı. Biz kazandık hadi. Arkadaşlar biz kazandık. Benim para almam lazım. Yani reset diyelim. Aferin. Ondan fazla miskete sahipsin. Pas yetenek. Ben paramı aldım arkadaşlar yani. Güzel bir muhafızımı yaptım. Herkesi öldürdüm. Seviye atlandı diyor bana. yüz lira al. bin lira al. Öldün mü Miraç?
Evet, ben öldüm. Şaka yaptım öldüm.
Neredesin? Hangi?
Başka oyundayım.
Başka oyunda mısın? Arkadaşlar bu oyunda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Miraç vardı, sonradan yok oldu, bir yere gitti. Başka oyuna gitti. Ve bugün Squid Game oynadık. Doğru düzgün oynayamadık. Herkes şu Thanos Thanos deyip duruyor. O Thanos çok kötü bir oyuncu. Ben o Thanos'u hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neyse boşver. Ee, sizi seviyorum. Dur bir dakika ya. Dükkana ben bir şeyler alacağım ha. Dur gitmeden önce dükkana bir şeyler alalım. Ee, ya, bu ne ya? Yarısı. Bu ne ya? Silahlar, evet silah istiyorum ben. Oğlum. Bomba kutusu ne? Boş ver ya. Dur. Adamları şimşek çaktırıp öldürebiliyoruz. Adamları yakabiliyoruz. Adamları dondurabiliyoruz. Ben bence adamları şimşek çat çaktırayım. beş zaman. beş bin bu. Bu yüz elli. Ben adamları yakayım. Bu özellik bana gelsin evet. Satın aldım ben bu özelliği. Oğlum. Hadi lan. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız ve bizi dolandırdılar şu anda. Bay bay. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Miraç'ın kanalında da Çılgın Kuzenlere de abone olmayı unutmayın. Bay bay.